Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bu valizi açacağız. Hadi bakalım açalım.
O neyli valiz Buğlemciğim?
Barbie'le.
Gösterir misin bir iyice? İçerisinde neyi var?
İçerisinde bilmiyorum. İçindeki şeyler gözüküyor ama az bir şey.
Göster bakayım şöyle bir.
Bakın. Barbie resmi var şurada.
Tamam, aç bakalım.
Açamıyorum ama baba.
Neden?
Hmm, bilmem. Açsana baba. Ah, açtım arkadaşlar. <gasps> Aa! Yapboz. Barbie'li baba bak. Baba bak.
Bakalım aşkım.
Bak anne.
Bakalım neler çıktı.
Bak.
Göster.
Göster bakalım.
Barbie şey de çıktı. Yapboz çıktı. Bakın.
Göster bakalım kameraya Buğlem.
Bakın bir bu var.
Hmm,
Bir de yapboz var.
evet.
Bir de patlayan şeker.
Evet.
Bir de böyle bir Barbie'lerin resmi.
Aa, güzeller.
Yapboz yap bakalım.
Bu belki yapamam. Nereden biliyorsun? Arkadaşlar bana, bana şans verin.
Bak çok eğlenceli.
Yetmiyor. Dikkatle yapalım. Baba, bunun yanına hangisi geliyordu?
Ben bilmiyorum.
Bakayım. Dur. Bir, bir resim yok ki. Resim bile koymamışlar ya.
Evet.
Tüh. Şimdi ben karışık karışık baba yaptı. Aa, kuyruğunu buldum. Bu kuyruğu mu?
Tamam, daha sonra yaparız. Şu bizim şeyler ne?
Hangisi lan? Bunlar mı?
Yok yok, iki kağıt var ya.
Bunlar mı? Arkadaşlar çıkarttım. Birisini buraya yapıştırdım. Şimdi bunu bunları da valizimin üstüne mi yapıştırayım?
Masaya yapıştır.
Tamam.
Ya bunun suratını çirkin.
Bakın böyle kalp
Suratını çekiyor. Al, al gelecek mi?
kalpli
Hı hı.
böyle yapıştırıyorum arkadaşlar. Bu da ejderha.
Tamam, onu da yapıştıralım.
Bu ejderha mı? Ejderha değil mi? Ha, burası kötü değilmiş, özür dilerim. Hop. Hop. Yapbozumuza geçelim mi bu? Babacığım. Aa, yere yapışmış. Arkadaşlar anne bunu nereye koyalım?
Onu da oraya yapıştıralım.
Böyle kızlar takımı.
Bu cam neyin nesi ya? <laughs> Bu cam herhalde sizi görüyorum. Tamam. Yapbozumuzu yapalım mı? Yapalım o zaman hadi. Çok güzel olacak arkadaşlar. Ah, kara kedinin aha şeyi. Bu da havanın şeyi. Doğru mu gidiyorum anne?
Sayılır.
Doğru mu gidiyorum ya? Anne, baba ben doğru mu gidiyorum? Yanlış mı yapıyorum? Hmm, ben de yanlış yapıyorum ben. Yapboz yapmayı da bilmiyorum ama arkadaşlar da. Heh, buldum. Bu buranın. Bakın böyle. Çıktı. <laughs> Bu, bu, bu bunun değil. Bak boş ver bunu. Bir dakika, çimenlerini bulmalıyım. Çimenleri de bu herhalde. Evet, bu çimenleri. Bir tane daha çimenin lazım. Bunlar mı? Bu mu? Hangisi? Açtım arkadaşlar. Tadına mı şimdi bakalım.
Taklit yapamayız.
Çok güzel olacak tadı.
Şerefsizler vurdu toprağa, avuta, vurdu toprağa.
Arkadaşlar şimdi çok güzel oluyor. Güzel. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın. Arkadaşlar bugün size şunu diyeyim. Bunu diğerki videomuzda yapacağız. Hoşça kalın.